Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buldum çorba mantarını. Bakın arkadaşlar. Geçen gün gitmiştim. Yoktu. Çok yağmur yağdığı için bugün buldum. Bunlar burası. Şu kuşburnuna baksanıza. Şimdi onları topluyorum. Kurutup çayını içmek için. Geçen topladığım marmelat yaptım. Bakın arkadaşlar. Pıtır pıtır bitmiş böyle. Ayağa bastıydım. Maşallah maşallah. Maşallah. Görüyorsunuz. Böyle zincirleme devam ediyor. Bu şekil. Bu şekil. Maşallah maşallah. Kardeşimle ikimiz geldik. Nuri ile. Bir de toplarken göstereyim size. Çok güzel maşallah. Şuna kalmış.
Bunlar çok ufak. Bırak, bırak, bırak.
Olur mu?
Ya biraz büyüsün onlar.
Öyle zaten toplanırlar.
Büyüsün. Biraz bir şey büyüsün.
Ha, bu arada ayakkabılarım çok güzel arkadaşlar. Çiçekli çiçekli. Kırmızı güllü. Ha, Johnny yine yanımızda. Her zamanki gibi. Oğlum. Johnny. Johnny. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Tamam tamam. Fazla da gelme. Merhaba de. Merhaba de. Johnny. Gel oğlum. Mantar toplamaya yardım et gel.
Şunlar biraz büyüsün sen benim oğlum.
Nuri onlar...
Gene geleceğin belki.
Hayır hayır, onlar zaten o şekilde toplanacak ama.
Hayır. Bunlar daha büyüyor.
Bunun böreği, pidesi, yemeği, her şeysi oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli bu mantar. Çorba mantarı adı bir şey daha var bunun.
Mıhlıca.
Mıhlıca diyorlar. Gel gel buradalar. Orada mı? Dur geldim oraya da. Ben çok mantar sevmiyorum ama bu mantarı seviyorum.
Tamam, bunlar varsa
Dur geldim. Dur geldim.
Şurada var işte.
Burada da var arkadaşlar.
Şöyle dolaş.
Böyle yavrular da devam ediyor. Bu böyle zincirleme.
Biraz daha böyle.
Ne Nuri?
Böyle devam et diyorum. Yukarıda da var.
Böyle. Böyle devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Bu böyle çimenlikte oluyor. Johnny gel oğlum. Bu böyle çimenlikte oluyor. 2 gün çok fena yağmur yağdı. Maşallah. Ne gündüz ne gece durdu. Burada da var. Ama çok iyi geldi. Her şey kurumuştu. Şeyi bıraksana sen elinden. Gel buraya. Kovayı şöyle koysana.
Böyle olduğu zaman büyüdüğü zaman böyle oluyor. Ne güzel.
Büyük büyük değil mi?
Tabii.
Bak orada var. Onlar da. Senin önünde de var. Onları da al. Orada bak.
Çok çok.
Dur. Şurada vardı. Daha şurada vardı. Nerede gördüm ben? Şimdi gördüğüm yerleri kaybettim arkadaşlar. Dur bekle. Nerede? Geliyorum. Bu arada sarı kızlar da burada. Var mı? Geldim o zaman. Sarı kızlar da burada.
Gördüğünüz gibi. Johnny mi o? Hayvan mı buldu?
Bir şey çıkmıştı.
Johnny av köpeği. Hiç böyle bağırmazdı ki o.
Bir şey çıkmıştı, hayvan çıkmıştı.
Domuz mu gördü acaba?
Domuz çıkmıştı, tavşan çıkmıştı.
Tavşan da çıkmış olabilir. Ama bir şey çıkmış karşısına. Johnny gel oğlum.
Git oğlum git. Bul.
Nuri hep mantar. Johnny.
Şuradakiler fazla değil.
Yok bunlar büyük.
Buraya gelip mantar işte.
Hı? Johnny ne çıktı oğlum? Johnny. Al.
Bak buraya doğru var. Bunları sonra. Sonra onlar.
Bak bunlar ufak arkadaşlar. Bunları bırakıyorum.
Bunlar hep ufak.
Sonraya. Böyle zincirleme.
O böyle geliyor o yatak.
Zincirleme. Maşallah maşallah.
O yatak böyle geliyor.
Oo. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle ip gibi devam ediyor. Çok güzel bunlar. Şu tarafa da ben gideyim. Şu iki tane orada var baksa kocaman. Şu dikenlerin yanında. Şu iki tane al bakalım var. Ayağın alt tarafında da var ama. Çizmeyle bastığın yerde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Devam edeyim. Gel.
Toplaması çok güzel bunu, pıtır pıtır. Johnny. Johnny gel oğlum. Var mı? Köyde yaşamanın faydaları bunlar. Karadenizliler mantar kültürünü bilir. Bizde her mevsim mantar var. Şimdi kanlıca zamanı. Johnny gel oğlum. Kıymetli bir mantar var. Çapaç mantarı. Hem pahalı. Şu an 50 TL vallahi pazarda. Her mevsim mantarsız kalmıyoruz. Böyle mantar topluyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, izlemeyi. Kucak dolusu sevgiler.